Sahtekar herif. Demek bizi köyde bir başımıza koyup bu zengin karıyla evleneceksin ha? Aa! Tüh, yazıklar olsun sana. Boyun posun devrilsin inşallah Allah da senin belanı versin be.
Ya siz ne diyorsunuz hanımefendi ya? Niye bağırıp duruyorsunuz burada?
Sen göreceksin şimdi ben ne diyorum. Gel.
Ya manyak mısınız? Niye vuruyorsunuz bana ya?
Sen bilirsin niye vurduğumu. Az bile sana az.
Ya siz bu kadını tanıyor musunuz? Ya ben gerçekten tanımıyorum. Ekrem Bey siz tanıyor musunuz?
Ya ben nereden tanıyayım damat?
Vallahi ben de tanımıyorum.
Sen tanımasan niye sana tokat atsın ki durup dururken?
Ama şimdi bu nasıl bir mantık ya Tülin Hanım? Tokat yedik diye bu kadını tanımak zorunda mıyız yani?
Zehra kim bu kadın ya?
Nereden bileyim abla kim?
Ziya Bey?
Tanımıyorum.
Bir de tanımazdan geliyorsun Ziya ha? Puh, yazıklar olsun sana.
Vallahi deli. Vallahi billahi deli yani. Tanımıyorum.
Hani tanımıyordun? Tanıyorsun ki deli diyorsun kadıncağıza.
Allah Allah. Tülin Hanım bu nasıl bir mantık ama yani? Böyle gidersek bu işin içinden çıkamayız ki. Değil mi Ferruh Bey?
Doğru. Ya bir dakika. Kim bu kadın ya? Çıldırtmayın adamı.
Ay biz de bilmiyoruz dede.
Bir de deli mi olduk şimdi Ziya ha? Ama doğru, sen insanı delirtirsin.
Sen ne diyorsun be?
Hiç Allah'tan korkmadın mı ha? Bir de hoca olacaksın. Ah Ziya, Ziya. Sen 15 yıllık karını köyde bir başına koyup da nasıl bu saraylarda gönül eğlendirirsin?
Karısı mı?
Dede. Ne? Karısı mı?